Olamam.
Selam millet. Bugün günlerden Kangal. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim. Daha önceki videolarımda bahsettiğim gibi size bir sürprizim olacaktı. Eğer o videoları izlemediyseniz şuradan izleyip sonra bu videoya geri dönerseniz beni çok mutlu edersiniz. Yeni bir köpeğimiz var. İsmi Paşa. Kendisi Kangal. Şu an daha 2 aylık yavru. Daha yeni aldık. Size hiç lafı uzatmadan direkt köpeği gösterelim. Hadi videoya geçelim.
Gıdı gıdı mehme.
Hayır. Evet dostlarım. Paşa. Yine söylüyorum ki kendisi Kangal. 2 aylık erkek. Güzel bir oğlumuz. Patileri falan maşallah çok güzel. Bir tek tüyleri biraz dik. O da şu an nedenini bilmiyorum. Yani düzelir muhtemelen. Öyle umuyorum. Çok oyuncu, çok hiperaktif, hiçbir sağlık sorunu, sıkıntısı yok. Hayır, hayır, hayır. Neyse biraz salayım. Siz biraz koşarken falan görün. Şöyle bırakayım. Paşa. Bırakın. Gel bakayım. Hadi gel. Gel Paşa. Gel. Gel bakayım. Paşa. Paşa. Paşa gel. Gel. Kap. <laughs> Şu anda pek umursamadım. Dediğim gibi bu üçüncü köpeğim geldi. Dostlarım, videoları beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayalım. 100 aboneye geçtik. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Nice yüzlere daha varalım. Presa Canario vs Cane Corso videomuz şu anda 3500 izlendi. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarımda da devamını istiyorum. Evet. Presa Canario videosunda olan Apollo'yu getirip eğitmemizi, gezdirmemizi istiyor musunuz? Bunu yorumlarda ve like butonunda belirtirseniz çok sevinirim. Ona göre Apollo'ya otur kalk eğitimi, yanımızda yürüme eğitim vereceğiz. Sizin isteğinize göre yapacağız tabii ki de. Dediğim gibi.
Gel. Şöyle patileri falan göstereyim. Çok güzel bilekleri falan maşallah. Şöyle yüz yapısı. Tam bir karabaş. Karaburun. Çok tatlı bir oğlumuz. Tüyü kadar ömrü olsun inşallah. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.